Mağaraya gezi. Ya arkadaşlar biz mağaraya mı gitsek? <gasps> Güzel olabilir. Hadi o zaman hazırlanalım. Evet, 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 evet. İhtiyacımız olan eşyaları bu kutuya mı koyacağız? Evet. İhtiyacımız olan eşyalar su, yine bir su, yiyecek, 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 birazcık yastık. Üf, uf, burası çok karanlık. Bir ışık geliyor, bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor. Of, korkunç. <laughs> Çok korkunç burası. Neden geldik mağaraya? Gezi, gezi mağaraya niye gezi yaptık biz? <laughs> Ayı ayı mı? Ayı mı? Ayı mı? Ayı değil, gel. Oo, çok korkuyorum. Aa, ışıklar yok, ışıklar yok. Sakin olun. Işıklar yeniden geldi. Çabuk. Ayı geldim. Bu sefer kesin ayı. Hayır. Ayı değil. Hayal gücün gerçekten çok garip çalışıyor. Ama çok kötü ses çıktı. Oh, uf. Hmm. Oh. Uh, neden mağaraya geldik? Ayı yaşıyor mağarada. Hayır. Ben neredeyim? Arkadaşlar olamaz. Kaybolmuşum. Ne yapacağım? Olamaz. Ne yapacağım ben? Dur, şunun içinde bir şey var mı? Hmm, kitap var. Telefon var. Yastık var. Bir de birazcık yiyecek. Bu bana yetecektir. Ne yapabilirim ki? Ne yapabilirim ki? Uf, ışık da çok kötü. Ay, ha, ay, ışık kapanıp gidiyor. Olamaz. Aa, kapandı. Kızlar, ay, çocuklar, be, baylar, neredesiniz? Ha, olamaz. Işığım, ışığım. Olamaz. Gitgide gittikçe kötüleşiyor. Benim ışığım da gittikçe gidiyor. Ah, herkeste bir fener var. Saat. Boncuğun durumu ne?
Ay işte. Eh. E, Tombuş'un durumu ne? Tombuş! Tombuş! Sende fazladan el feneri var mı? Uf! Olamaz, kapanıyor. Olamaz. Hayır, olamaz. Olamaz, kapandı. Neredesiniz çocuklar? Ay, neye çarptım ben? Hı? Tombuş? Ah, ayı! Ayı mı? Ayı mı? Ayı mı? Nerede? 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 Ayı nerede? Ayı nerede? Aa, ayı bizi yiyecek. Aa, aa. Ay, çocuklar doğru yöne geldim mi acaba? Ne? Oh, oh. Ayı. Ah, aa, ayı, ayı, ayı olamaz. Bu defa çarptım kesin ayı. Aa, ayı, ayı, ayı var. Har, olamaz ayı. Aa, ayı mı? Nerede, nerede, nerede? Ah, çocuklar. Çocuklar siz miydiniz? Ayı sandığım şey bavul muymuş? Oh, konuşan ayı. Aa, ne konuşan ayısı? Ben arkadaşım. Aa, o zaman ayı nerede? <gasps> Ayı olamaz. Aa! Ay. Ayı mı? Ayı mı? Olamaz. Nerede benim çantam? Aa! Bir ayı mı dedi? Ah, ayılar hakkında bir kitap. Ben bunu okumam lazım. Ah, ah, el fenerim. Evet, sonunda bir el feneri. Bunun içinde el feneri var. Tamam. Tamam çocuklar, size, sizi bulmaya gidiyorum. Çocuklar? <gasps> Dondurma mı varmış burada? Nom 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 nom. Çok acıkmıştım. Demek ki dondurma varmış. Nom, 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 nom. Ah, burası bize cennet. Ya çocuklar, ayıda mağara var. Çıkış nerede? Ah, çıkışı buldum. Hadi benimle gelin. Oh, olamaz. El fenerinin pili bitti. Ne yapacağız? Çocuklar. Ah, ayı mı bu? Bir tane daha ayı. Ayılar etrafımı sardı. Ne? Ayı mı? Aa! Aa! Ay, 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 ay. Ben neye çarptım? Aa, konuşan ayı. Konuşan ayı diye bir şey yok. İçimizden bir ayı. Kaçın! Herkes kaçsın, kaçsın, kaçsın.
Ay, bu sefer çarptığım şey bavul değil. Daha başka bir şey. Benim ben, e, evet beni tak. Tamam, beni. <gasps> Oyu. Ne yapacağız? Aa, kaçın, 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 kaçın. Öf ya, onları ne güzel yiyecektim. Neyse.